Selam millet.
Oh. Oh, hello.
Başlıkta da gördüğünüz gibi bugün bol eğlenceli ve animasyon kalitesi yüksek bir anime ile geldim. Adamımızın hayali kahraman olmak değil. Yemek yemek, güzel bir evde yatmak ve evet. Meme.
Mama.
Başka yerde olsa yan karakter olurdu. Burada ana karakter. İşte karşınızda Chainsaw Man. Ama videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Videoyu beğeniyoruz, abone oluyoruz ki bana destek çıkın. Abone olun artık. Abone, abone, abone.
Dalağını sikerim senin ha.
Başrolde Denji ve babasının mezarının yanında ölmek üzereyken tanıştığı minnoş köpek görünümlü testere şeytanı Pochita var. Ah Pochita'm benim. Babasından kalan tek miras ise borç. Denji borcunu ödemek için Yakuza'nın kölesi olmuş. Yemek yerine ekmek kırıntısı, hayal yerine fantezi dergileriyle yaşıyor. Ve bir gün Yakuza sana son bir görev deyip kazığı basıyorlar. Zombi şeytanı oradakileri zombiye çevirip bizimkini parçalara ayırıp öldürüyor. Ama Pochita kahramanlık yapıyor
Abi ben sana kalbimi veriyorum.
deyip Denji'yi diriltiyor ve böylece göğsünde ipli testere adamımız doğuyor. İlk iş Yakuza zombilerini blenderdan geçirmek. Mis. Sonra sahneye Makima giriyor. Tatlı mı tatlı, sıcak gülüşlü ama gözleri benimle uğraşma yoksa sike... <clears throat> silerim diyor. Denji ilk görüşte yanıyor tabii ki. Kadın da gel public safety'ye, ev, yemek, iş hepsi benden diyor. Public deyince hemen başka publicler aklınıza gelmesin ha. Denji de balıklama atlıyor. Hem sevgili hayali hem de kahvaltı masası hayali tek pakette. Takımımız yavaş yavaş kuruluyor. Ciddi sigara içen abimiz Aki. Hatta Aki hoş geldin konuşması bile yapıyor. Tabi sonra ruh hastası Denji Süper Saiyan modunda bankayı açıp ayağıyla Rasengan oluşturup Jajanken güçlendirmesiyle birlikte lastik gibi ileriye savurup Aki'nin taş <clears throat> e, şeylerine, toplarını tekme atıp iyi bir ikili olduklarının sinyallerini veriyor. Bu arada güzel combo oldu ha az önceki. Bunu mangakalar yapsın. Bir de Blood Fiend manyağı Power var. Power'ın olayı kendi sevdası. Miyanko adında kedisi var. Bad Devil diye yarası sapığı kediyi kaçırıyor. Power da Denji'ye
Yardım et, sana ödül veririm.
diye gazlıyor. Ödülü tabii ki tahmin edebiliyorsunuzdur.
ニャーコを悪魔から取り戻してくれたら、胸を揉ませてやると言ったらどうする？
Denji kabul ediyor. Fakat Power onu kandırmış. Onu verip kediyi alabileceğini sanıyordu. Sonra savaşıyorlar. Kediyi kurtarıyorlar. Miyanko'yu kurtarıyorlar yani. Basit hedefler, büyük savaşlar, adamın vizyonu bu. Sonra olay artık şuna dönüyor. Denji, Aki ve Power aynı eve taşınıyor. Mükemmel eğlenceli bir ev ortamı olmadı mı ama? Fakat evin içi kaos. Biri dişini fırçalamıyor, biri sigarasını bırakmıyor, diğeri kediyle kavga ediyor. Kısaca anime tarihinin en garip sitcom ailesi kuruluyor. Ama bu aile ileride duygusal olarak yürek burkan hale gelecek. Onu da unutmayın. Geldik asıl manyaklığa. Eternity Devil. Ekip bir otele giriyor. sekizinci katta sıkışıp kalıyor. Merdivenden çıkıyorsun yine aynı kat. Kapıdan giriyorsun yine aynı yer. Minecraft'ta bug bulmuş gibi. Eternity Devil ortaya çıkıyor ve diyor ki
Denji'yi bana verin, sizi bırakırım.
İşte asıl panik burada başlıyor. Ekip içi gerilim, kim kimi satacak, kim sabredecek, ortalık geriliyor. En sonunda Denji, madem öyle ben de senin sonsuz gövdene sonsuz testeremi spam yaparım deyip dalıyor. Çocuk literal olarak kendini enerji içeceği gibi feda ediyor. Tabi bu olay sonrasında da özel ekipler beraber toplanıp bir kutlama yapıyorlar. Benim en eğlendiğim bölümlerinden biri de bu oldu zaten. Özellikle Himeno'nun Denji'nin ağzına kusması, kadın erkek fark etmeksizin kimse beraber olduğu birinin ağzına kusmasını istemez. Ve animede öyle bir yer geliyor ki resmen tokadı basıyor. Özel ekiplerin hepsine bir suikast düzenleniyor. Tek tek neredeyse herkes ölüyor. Katana adam ya da Katana Man, hangisini tercih ederseniz artık, bizimkilerle savaşırken Aki ölümün ucuna kadar geliyor. Himeno karakteri devreye giriyor ve Aki'yi korumak için Ghost Devil'ı yani hayaleti çağırıyor ama bedelini kendi varlığıyla ödüyor. Yavaş yavaş kayboluyor. Elbiseleri de düşüyor. Anıları siliniyor. Ve evet, anime bizi gülümsetirken bir anda ruhumuzu kevgire çeviriyor. Himeno'nun ölümü ekipte derin bir yara bırakıyor. Özellikle Aki'de. Şimdi sıra geliyor Katana Man'e. Kılıçtan adam. Chainsaw versus. Katana. Bildiğiniz hangi Japon kesici aleti kazanır savaşı. Katana Man ciddi, soğuk, organize. Denji ise kafası güzel, kanlı canlı bir blender. Kavga trenlere taşınıyor. Binaları yarıyor. Şehir savaş alanına dönüyor. Finalde Denji zekasını konuşturuyor. Yani Denji'den max zeka ne kadar olabilir bilmiyorum ama
Ben de biraz strateji yapayım.
diyerek Katana Man'i tuzağa düşürüyor ve tabii ki kahramanca kazanıyor. Ama bizimki hala odun gibi hayallerin peşinde. Ve final. Aki'nin Ghost Devil ile yüzleşmesi, Himeno'dan kalan intikam sigarası, ekibin yeniden toparlanması, bir yandan da Gun Devil tehdidi büyüyor, Makima'nın gizemli planları kabak gibi ortaya çıkıyor. Ama Denji hala evde reçelli ekmek yemenin ve Power'la kavga etmenin peşinde. Sezon böyle bitiyor. Küçük hayallerin devasa canavarlarla çarpıştığı bir hikaye. Chainsaw Man birinci sezon kan, gözyaşı ve tost ekmeği. Düzeltiyorum, reçelli tost ekmeği. Şimdi gelelim filme. MAPPA yine oturmuş
İnsanların aklını nasıl alırız?
diye düşünmüş ve cevabı bulmuş. Patlamalı, aşk dolu, kalp kıran bir film. Yönetmen koltuğunda Tatsuya Yoshihara, senaryoda ise Hiroshi Seko, müziklerde ise Kensuke Ushio var. Yani yine beynimizden görsel efekt fışkırarak kulağımıza da tatlı tatlı dramatik tınılar girecek. Tarihleri not alın. Japonya prömiyeri on dokuz Eylül iki bin beşte. Biz uluslararası izleyiciler ise Ekim sonunda kavuşacağız. Peki film neyi anlatacak? Bir kere sezon birin bıraktığı yerden devam ediyor. Denji yepyeni bir karakterle tanışıyor. Reze. Başta tatlı mı tatlı, masum mu masum ama Chainsaw Man evreninde hiçbir şey göründüğü gibi değil. Değil mi? Peki burada bizi neler bekliyor? Aksiyon. Yani zaten Chainsaw Man'de aksiyon olmazsa olmaz. Duygusal sahneler. üç. Yeni karakter dinamikleri. Ve en önemlisi, bu film sadece görsel şölen değil, Denji'nin insan olma, sevilme ve güven duyma gibi hayallerini resmen masaya yatırıyor.
Yani hem aksiyona doyacağız hem de psikolojik tokat yiyeceğiz. Kısacası Reze Arc Chainsaw Man evreninde unutulmaz bir dönüm noktası olacak. Mappa'nın animasyon kalitesini düşününce hepimiz şimdiden bilet kuyruğuna girmiş sayılırız. İşte Chainsaw Man'in ilk sezonu ve filmin anlatacakları da üç aşağı beş yukarı bu şekilde. Bir yandan absürt kahkahalar, öte yanda kalbine çakan trajediler. Filmde bizi neler bekliyor? Filmden sonra çıkacak olan sezonda neler olacak ve Gun Devil nasıl dahil olacak bilemiyoruz. Hepsi ayrı bir manyaklık konusu. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.